Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta zorlu modda ölene kadar video bitmeyecek. Ve tekrar söylüyorum, zorlu mod. Şimdi ilk önce bu odunlarla ev yapmam gerek. İlk ev yaptıktan sonra crafting table yapıp bir balta yapacağım. Ev yapmadan önce. Şimdi biraz odun toplayalım. Şimdi crafting table'dan odun yapacağım. Ayşe balta. Tamam, şimdi baltayı yaptık. Artık daha kolay. Ama balta da çok dayanmaz. Bakmayı başlayacağım. Birazdan ev yapacağım. Şunlarla eşyalarımızı. Hatta ev yapmaya şimdi başlayayım. Nereye yapayım? Şu crafting table'ı kırayım bir. Tamam. Şimdi ev yapmak için şurası güzel. İlk önce küçük bir ev yapacağım. Küçük olacak evim. Çünkü da zombilerin saldırmaması için biraz küçük oluyor. Diğer günde şey toplayacağım. Ay işte koyun avlayacağım ki yatak yapabileyim. Şimdi şunları bir şöyle koyayım. Biraz daha odun toplayalım.
Daha gece olmadı. Yani ölmemiz çok da mümkün değil bir yerlerden atlamadıkça. Şimdi boyumuz oraya kadar yetmedi. Ev biraz daha şey yapayım. Umarım giremezler. Devam edelim. Biraz daha odun toplayayım. Devam edeyim odun toplamaya. Umarım şu an gece olmaz çünkü odun toplarken gece olursa kötü olabilir. Çünkü zor modda ve ölebilirim. Şuraya. Şuraya koyayım. Ahşap baltamın gücü de bitecek birazdan. Crafting table'dan yaparım. Bir tane daha. Çünkü balta şu anlık çok önemli odun kırdığım için. Tamam. Bir tane şuraya koyayım girmek için eve. Kapı çünkü daha yapmadığım için. Şuralara koyayım. Eve giremesin zombiler, örümcekler ve creeperlar. Creeper zaten patlatırsa biterim ben bu evi. Gelemem yani. Bu videoda biter. Şimdi biraz odun toplamaya devam edeceğim. Oradan da çok uzaklaşmayayım. Uzaklaşırsam öyle kaybolup ölebilirim. Umarım ölmezler. Şimdi devam edebiliriz. Odun toplamaya.
Gece olursa kötü olur. Çünkü bir kez daha söyleyeyim, zor modda olduğu için girebilirler eve. Ama bence giremezler. Çünkü ev uzun oluyor. Az daha bir tane daha odun toplarsam yeter bana, benim için. Crafting table'dan da bir kapı yapsam güzel olacak. Gideyim şimdi eve. Birazdan gece olur. Crafting table'ı şuraya koyayım. Bakalım neler yapabiliyorum. Daha bir şey yapamıyorum ben. Gördüğünüz gibi. Şunu kırmak zorundayım. Şunu kırdık mı? Şunu da kıralım. Şunu koyayım. Batıyor güneş. Gördüğünüz gibi. Şunları da kırayım. Kimse gelmesin, zombiler, örümcekler. Şunu da. Şimdi de evde bekleyeyim. Hayır, canım gitti. Sabah da avlanacağım. Gece oldu. Sabah görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Umarım canavarlar gelmez. Yoksa ölebilirim. Allah, nereye çıktım ben? Karanlık ya, çok şeyler görünmüyor.
Oh, sabah olmaya başladı. Tamam, sabah oluyor ama çok bir şey göremiyorum. Zombiler daha yanınca biraz bekleyeceğiz. Bekleyeceğim yani. Zombiler yanınca. Yanana kadar. Biraz bekleyeyim.
Ahmet.
Şimdi buradan çıkmam gerek. Şimdi buradan çıkmam gerek. Şunu bir kırayım. Çünkü odunum yok. Şu an çıkmak için. Şimdi bugün de şey toplayacağım. Koyun veya yiyecek. Yiyecek toplayacağım kısacası. Şunu da şöyle koyayım. Tamam. Allah, creeper. Creeper kaçın. Kaç. Tamam. Allah. Ne oldu az önce? Aa, bir tane daha creeper. Canım çok kötü gitti. Şu koyunları öldüreyim. Tamam, ne vuruyor bana? Göremedim. Şunun etlerini bir yiyeyim ben. Şimdi avlanmaya devam edebilirim. Aha, okçu vuruyormuş az önce. Şuradan gideyim ona. Aha, burada. Arkadaşlar, öldüm ve oyun bitti. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.